Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte kek yapıyoruz. Hadi başlayalım. Bakalım, önce sütü mü döküyoruz? Önce bir suya dök, sütü dökelim. Sonra bakalım bakalım. Gönderilme gelirsin.
Bardağı uzatır mısın? Bir saniye.
Ben size bakayım, size odaklanayım.
Al bakalım. Dikkat et. Şimdi kakao koyacağız.
Yumurta katmıştık. Yumurta onu açmış. Şu an gösteremiyorum dökülür diye ama birazdan size eminim ki göstereceğim çırparken böyle böyle. Çırparken eminim size göstereceğim.
dört yemek kaşığı.
Verebilir misin?
Bunda dört tane.
Tamam. Bir, iki, üç, dur daha üç olmadı. Üç ve bunu tamamen boşaltayım mı?
Boşalt anneciğim, evet. Bakayım ne kadar çıkacak. Dök bakalım. Bundan birazcık daha koyar mısın? Az oldu biraz.
Hepsini mi?
Hepsini değil, yarısını.
Tamam. Yarısını katmak için şunu almam gerekli.
Bir şey olmaz.
Koyduk, karıştırıyoruz. Şöyle azıcık kenara götürelim.
Koy bakalım.
Bir deneyim oldu ama. Bismillahirrahmanirrahim. İlla her tarafa gezdirebilirim.
Yarım bardak daha vereceğim. Bekle.
Tamam. Yarım bardak daha geliyor. Bu, bu videoyu sonuna kadar izleyin.
Şöyle yarımını da kenara dökelim. Şimdi çırpayım mı?
Evet, şimdi çırpabiliriz.
Bismillahirrahmanirrahim.
Kolların ağrıysa da ben devam edeyim. İyi misin?
Videoya sen girme.
<laughs> Nedenmiş ya?
Gelmek istiyorsan gel buraya gel.
Hadi sen devam et. Ama yardım etmeme izin ver. Şöyle yapalım.
Video açık hadi.
Tamam, tekrar al bakalım.
Bitti mi?
Tamam, bitti.
Evet, ben şimdi çırptım. Şimdi şöyle küçük küçük toplar koyacağız içine. Bunları koyacağız. Şimdi burayı açmayı deniyorum. Hı, tamam oldu. Açtım. Şimdi bunu tamamen bir dökeyim. Tamam, şöyle.
Ver bir saniye.
Keselim bakalım. Tamam.
Dök bakalım içine.
Yetişkinlerimiz kesti. Böyle çırpa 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 böyle. Tamam. Karıştırayım mı?
Karıştırabilirsin.
La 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 la. Borcamımızı yağlıyoruz.
Oldu.
Kenarlarını da anneşko.
Kenarlarını yaptım zaten. Şuraları mı?
Evet, oralarını yaptın mı?
Yapmadım. Yapayım oralarda çünkü
Kek yapış.
çünkü yumuş yumuş çıksın diye kalıbından.
Evet. Ve kekimiz yapışmasın diye.
Ve kekimiz yapışmasın diye kullanıyoruz.
Hadi şimdi dökelim. Ver bana fırçayı.
Dur bakalım annişko. Ben dökebilir miyim?
Tamam, aferin sana. Dökebilirsin tabii ki de. Kaşığı bana ver.
Dur, bademcikler kaldı. Bademcikler.
Bademcik mi?
Dökeyim mi?
Dök.
Bunu annem yapsın.